Pak gönlümü çaldın yarim. Ağır derde saldın yarim. Beni esir aldın yarim. Bir kez görsen ne haldeyim. Önce güldün, sonra yordun. Avcı gibi pusu kurdun. Sevdan ile candan vurdun. Bir kez görsen ne haldeyim. Uyku kaçtı, iştah bitti. Hasret bende siftah etti. Zırhım olan silah gitti. Bir kez görsen ne haldeyim. Nur kalmadı gözlerimde. Fer kalmadı dizlerimde. Sır kalmadı sözlerimde. Bir kez görsen ne haldeyim. Hangi gözle nazar ettin? Ben sandım ki hazar ettin. Şu dünyamı mezar ettin. Bir kez görsen ne haldeyim. Natuvanım düştü derde. Akıl fikir gitti serde. Yari arar cümle yerde. Bir kez görsen ne haldeyim. Efendim, Natuvan mahlasıyla şiirlerine yer verdiğimiz İstanbul'dan Hüseyin Genç abimizin e, fırından çıkan son şiiri Gör Beni başlıklı e, bu şiire ses olduk. E, sağ olsun, var olsun. Her hafta yazdığı yeni şiirleri bizimle paylaşıyor. Biz de bu şiirlere ses olmaktan gerçekten e, mutluyuz, hoşnutuz. Efendim, Allah sadrınızı, ilhamınızı çoğaltsın ve e, nice güzel şiirler yazmayı nasip etsin ve inşallah en kısa zamanda da bunların e, kitap halini görmeyi e, Allah bizlere de nasip etsin. İmzalı olarak inşallah ilk alan kişilerden birisi oluruz diye ümit ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Çok güzel terennüm ettiniz. Teşekkürler diyor. Hemen teşekkür mesajını da yazmış Hüseyin Genç abimiz. Efendim çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.